Alacak GE Aerospace Türkiye Teknoloji Merkezi'ni de bakanlık olarak Ar-Ge merkezi statüsüyle destekleyeceğimizin müjdesini ilk kez burada paylaşıyorum. Bilal Bey, siz imzalanmış evrakı bugün herhalde tebliğ edersiniz. Bir sonraki aşamada GE Aerospace'in ülkemizi küresel ve bölgesel üretim üssü olarak da konumlandırması için beraber çalışmaya hazırız. Bu vesileyle yerli ve yabancı yatırımcılara huzurlarınızda seslenmek istiyorum. Son 22 yılda inşa ettiğimiz siyasi istikrar, genç, yetenekli ve rekabetçi iş gücümüz, modern teşvik sistemimiz, iş yapma kolaylığı sağlayan mevzuat altyapısıyla Türkiye, uluslararası yatırımcıların sağlam ve dayanıklı yatırım ortağıdır. Önümüzdeki dönemde ülkemizde bürokrasiyi azaltan ve iş ortamını iyileştiren yapısal reformları kararlılıkla sürdüreceğiz. Doğrudan yabancı yatırımların ülkemizin rekabet gücü kazanmasında, istihdamı artırmada ve Ar-Ge ekosisteminin beslenmesinde kritik rol üstlendiği bilinciyle yatırımcılarımızla işbirliği içinde hareket etmeye devam edeceğiz. Sözlerime son verirken bu merkezin kurulmasında emeği geçen herkese huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyor. Bütün yürütülecek araştırma geliştirme projelerinin, bütün faaliyetlerin hem GE Aerospace için hem de Türkiye'nin yüksek teknoloji ekosistemi için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanım, yüksek müsaadelerinizle sizleri bir süre daha kürsüde misafir etmek istiyoruz. Günün anısına ve bize olan sürekli desteğinize minnettarlığımızın bir ifadesi olarak küçük bir hediye takdimi için Doktor Aybike Molbay'ı sahneye davet ediyorum. TTC'nin yeni yerleşkesinin açılışını yaparken sizi burada her zaman memnuniyetle karşılanacağınızı hissettirmek adına sembolik bir anahtar takdim ediyoruz. Ve şimdi hepimizin beklediği ana geldik. Amerika Sayın Valimiz, Bakan Yardımcılarımız, Amerika Birleşik Devletleri Başkonsolosu Sayın Judy Ida, Genel Müdürlerimiz ve kurum başkanlarımız, sizleri GE Aerospace Türkiye Teknoloji Merkezi mühendislerinin yeni evini resmi olarak açmak üzere kurdele kesim töreninde Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır ve Doktor Aybike Molbay'a eşlik etmek üzere sahneye davet ediyorum.
Hakan Bey, Hakan Bey sizi de alabilir miyiz böyle? Arkadaşları temsilen sizi de aramıza alalım istedi Sayın Bakanımız. İstiyorsanız şu tarafa doğru şöyle Mahmut Bey'in oraya doğru bir makas alalım. Geldiniz mi? Tamam. Şunu vereyim ben size. Hakan Bey'i alalım. Biraz daha gerçekten herkesi temsilen.
Evet. GE Aerospace Teknoloji Merkezi'nin yeni yerleşkesi İstanbul'umuza, Türkiye'mize, havacılık ve uzay ekosistemimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Evet, açılış programımız burada sona ermiştir.